İster bağlantıyı tamamen kesmek konusunda tutkulu ol, ya da sadece yakın gelecekte, bir elektrik kesintisi ile başa çıkmak zorunda kalacağını bil, elektriksiz nasıl yaşayacağını bilmen gerekecek. Hayatımızda büyük rol oynayan tüm elektrikli eşyalar olmadan yaşamak, kulağa doğal gelmese de elektriksiz yaşamak, insanların doğuştan beri yaptığı bir şeydi. Kararlılıkla, olumlu bir tavırla ve biraz ustalıkla, sen de elektriksiz yaşayabilirsin, ister sadece bir günlüğüne ister hayatının geri kalanında. 1. Alternatif enerjiye yatırım yap. Elektriksiz yaşamayı planlıyorsan, elektrik şirketlerinin yardımı olmadan, evine güç sağlamanın başka yollarını bulman gerekecek. Yenilenebilir enerji kaynakları bunu yapmanın mükemmel bir yoludur. Güneşin gücünden yararlanmak, rüzgar türbinleri inşa etmek veya bir hidroelektrik sistemi aracılığıyla evine güç sağlamak için güneş panelleri kur. Kendi elektrikli eşyalarına güç verebilmek için bir jeneratör kurmayı da düşünebilirsin. Bir bisiklet jeneratörü yap. Bisiklet jeneratörleri, hem egzersiz yapmanın harika bir yolu, hem de elektronik cihazlarını şarj etmenin harika bir yoludur. Bisiklet jeneratörlerinin planlarını internetten sipariş edebilir veya önceden yapılmış bisiklet jeneratörü sipariş edebilirsin. Biyodizel, biyokütle ve etanol gibi alternatif yakıtlar kullanmayı da düşünmelisin. 2. Aydınlatma sistemini planla. Evini en iyi şekilde nasıl aydınlatacağına dair birkaç geçerli seçenek var. En iyilerden biri gaz yağı feneridir. Ayrıca gaz yağı fitil lambaları, mumlar ve pille şarj edilmiş kamp fenerlerinden de yararlanabilirsin. Ayrıca, gece yarısı kalkman gerektiğinde ancak yanacak ışık olmadığında, elinin altında el fenerinin olması da önemlidir. Bir bisiklet jeneratörü almaya karar verirsen evindeki lambaları yakabileceksin. 3. Evini kışa hazırla. Bu, evinin duvarlarına, özellikle tavan arasında ve kapıların etrafına, ekstra yalıtım eklemek anlamına gelir. Isı, kapıların altından, pencerelerin etrafından ve evin üst kısımlarından geçer. Mümkün olduğunca, az ısı çıkışına izin verecek bir yalıtım sistemi oluştur. Kapıların altlarını tıkamak için kapı süpürgeleri satın al. Pencerelerinden hava sızmasını engellemek için, bir pencere izolatör kiti kullanmayı da düşünmelisin. İster hazır bir pencere yalıtım kiti satın alabilir, istersen de kendin yapabilirsin. 4. Merkezi ısıtmayı düşün. Şöminen veya odun soban yoksa, özellikle soğuk bir iklimde yaşıyorsan, bir tane inşa etmeyi ciddi olarak düşünmelisin. Evdeki diğer odaları ısıtmak için şöminene, diğer odalara açılan havalandırma delikleri açmayı düşünebilirsin. Yemek yapmanın bir yolunu bul. Elektrik kullanmadan yemek pişirmenin en iyi yollarından biri, odun sobası kurmaktır. Odun sobası üzerinde pişirilemeyecek kadar ısındığında, propan veya bütan kamp sobaları kullan, tıpkı diğer gaz sobaları gibi çalışır.
Gaz ocağın varsa, onu yine de elektriksiz kullanabilirsin. Brülörleri kibrit veya çakmakla yakman yeterli olacaktır. Bahçe kurmak. Bir mağazadan meyve ve sebze satın almak yerine, neden kendin yetiştirmeyesin? Sadece birkaç tohumla bahçeni bir mahsul cennetine dönüştürebilirsin. Mahsullerini kendi toprağında yetiştirmek, yiyeceklerinin ne tür kirletici maddelere maruz kaldığı üzerinde kontrol sahibi olduğun anlamına da gelir. Yılın farklı zamanlarında meyve ve sebze üretecek mahsuller ek, böylece tüm yıl boyunca yiyebileceğin lezzetli yiyeceklere sahip olursun. Çok fazla mahsul yetiştirme konusunda gerçekten ciddiysen, mahsul rotasyonu hakkında bilgi edinmen gerekecektir. Bitkileri büyük miktarlarda yetiştirme ve ürün rotasyonu hakkında daha fazla bilgi için araştırmanı yap. Taze ve lezzetli otlara sahip olabilmek için bir ot bahçesi yap. Yıl boyunca kullanabilmen için bitkilerin bir kısmını kurut. Hayvan yetiştir. Bunu yapacak yerin varsa hayvancılık yapmayı düşünmelisin. İnekler, keçiler ve koyunların hepsi mükemmel süt ürünleri kaynaklarıdır, tavuklar yumurta ve et sağlar. Hayvancılıkla ürettiklerini satabilir, takas edebilir veya tutabilirsin. Tavuklarını barındırmak için bir kümes inşa et. Kümesin, tavuklarının etrafta dolaşabileceği yerin yanı sıra, yumurtalarını bırakabilecekleri küçük deliklere sahip olmalıdır. Yiyecekleri nasıl koruyacağını öğren. Elektriksiz yaşamanın büyük bir kısmı, içinde saklayacak bir buzdolabın olmasa bile yiyecekleri koruyabilmektir. Meyve ve sebzeden, et ve yumurtaya kadar neredeyse her şey konserve edilebilir. Konserve, taze ürünlerini korumak için mükemmel bir yoldur. Çok fazla konserve yapmayı planlıyorsan, basınçlı konserve almayı düşünmelisin. Basınçlı kutular, konserve işlemini çok daha verimli hale getirir. Korumak istediğin diğer yiyecekleri turşu yap. Taze yiyeceklerin bulunmadığı kış aylarında, salamura yiyecekler harika olabilir. Meyveler, sebzeler ve eti kurut. Yiyecekleri kurutmak da elektrik kullanmadan saklamanın mükemmel bir yoludur. Bağlantıyı kesmenin diğer temelleri. 1. Bir kompost yığını oluştur. Kompost, özellikle şehir çöp hizmetleri için, ödeme yapmak istemediğinde inanılmaz derecede kullanışlıdır. Bir kompost yığını, besin açısından zengin gübre elde etmene yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda yapımı nispeten kolaydır. 2. Kendi gübreni kendin yap. Hayvancılık yapıyorsan bunu yapmak özellikle kolaydır. Bahçeni kendi ev yapımı organik gübrenizle beslersen, bahçen sana özellikle minnettar olacaktır. 3. Satmak veya ticaret yapmak için oluşturabileceğin bir ürüne odaklan. Becerilerini göz önünde bulundur, dikiş dikme, yemek pişirme, oyma, inşa etme gibi konularda iyi misin? Bir şeyleri toplu olarak yapmak için hangi malzemelere ihtiyacın olabileceğini belirle. Ayrıca sahip olduklarından, hangi ürünleri yapabileceğini de düşün. Koyun mu yetiştiriyorsun? Ardından nasıl örgü yapılacağını veya koyun sütünden peynir yapmayı öğren. 4. Giysilerini elde yıka. Bu, göz korkutucu bir görev gibi görünse de, pratikle kolaylaşır.
Giysilerini yıkama tahtasında çitile, durula ve ardından kuruması için as. Yumuşak giysilerin sırrı, giysilerini asmadan önce bir veya iki bardak sirke ile durulamaktır. Sirke, giysilerinin havada kururken çok sertleşmesini önleyecektir. Elektrik kesintisine hazırlanmak. 1. Bir acil durum kiti yap. Su ve çabuk bozulan yiyeceklerin yanı sıra, her hanenin acil durum çantasında bulunması gereken başka temel öğeler de vardır. Bu öğeler şunları içerir. Bir el feneri, ekstra piller, çok amaçlı bir alet, bir İsviçre çakısı gibi, bir manuel konserve açacağı, ilaçların, temizlik malzemeleri, ekstra nakit, taşınabilir bir radyo ve bir acil durum battaniyesi, bu liste uzatılabilir. Kişisel belgelerinin de kopyalarını almalısın. Bunlara önemli tıbbi bilgiler, pasaport, ikamet örneği ve doğum belgen dahildir. Ayrıca, bölgenin bir haritasına ve acil durumda iletişim kurulacak kişilerin bir listesine sahip olmalısın. 2. Bir ilk yardım çantası hazırla. Bir elektrik kesintisinde ne olabileceğini veya kimin doktora ihtiyacı olabileceğini asla bilemezsin. Bu nedenle, evinde bir ilk yardım çantası bulundurman sağlıkla nacizane tavsiye edilir. Tamamen stoklanmış ilk yardım kitlerini satın alabilir veya kendi kitini bir araya getirebilirsin. İlk yardım çantana koyman gereken tüm öğelerin tam listesini öğren ve hepsini yanında bulundur. 3. Suyu evinin bir yerinde sakla. Kişi başına günde en az 3,5 litre su depolama öneriliyor. Mümkünse, en azından bir hafta yetecek kadar su al yani, 3 kişilik bir aileysen, bu 80 litre su satın alman anlamına gelir. Bu kadar suyu satın alamaz veya depolayamazsan ve acil bir durumda içme suyunun tehlikeye gireceğinden korkuyorsan, acil durumlarda suyu arıtabilirsin de. Suyu nasıl arıtacağını öğren. 4. Bozulmayan yiyecekler sakla. Bu yiyeceklerin yapımı kolay olmalı veya daha da iyisi hiç hazırlık gerektirmemeli. Izgara veya kamp ocağı gibi bir ısı kaynağına erişimin yoksa, o zaman çoğunlukla pişirilmesi gerekmeyen, bozulmayan yiyecekleri stoklamalısın. Pişirilmesi gereken, bozulmayan gıdalar, konserve çorba, makarna ve peynir. Pişirilmesi gerekmeyen, bozulmayan gıdalar, konserve fındık, konserve sebzeler ve meyveler, fıstık ezmesi, granola barlar, krakerler ve cipsler, konserve etler, önceden paketlenmiş puding ve açılmamış meyve suyu şişeleri. 5. Aile üyelerini takip et. Güç kesilirse veya kendini acil bir durumda bulursan, telefonunun şarjı bitmeden önce, aile üyelerini aramak için telefonunu kullan. 6. Biraz eğlenceyi elinin altında tut. Televizyonunu, bilgisayarını veya başka herhangi bir elektronik ürünü kullanamayacağın için, kendin için biraz eğlence bulman gerekecek. Bununla birlikte, el fenerinin pillerini boşa harcamamalısın. Fenerlerin veya mumların varsa bir masaya bir tane koy, böylece herkes okumak, oyun oynamak veya konuşmak için etrafında toplanabilir. Aydınlanmak ve ısınmak. 1. Bazı alternatif ışık kaynaklarına yatırım yap. Bunlar arasında birden fazla el feneri, kamp feneri ve mum bulunur.
Fenerlerini karanlıkta çabucak bulabileceğin bir yerde sakla. Mumlar harikadır, çünkü pil ömrünü boşa harcamadan uzun süre dayanırlar. Fenerler, özellikle karanlıkta, günlük hayata devam etmeye çalışırken faydalıdır. Yemek pişirirken mutfağını bir fenerle aydınlat. 2. Isı için ne yapacağını belirle. Şöminen varsa odun depolamak iyi bir fikir olabilir. Kullanılmayan odaları kapat, çünkü sahip olduğun az ısı evin her tarafına yayılacaktır. Ayrıca bir gaz yağı ısıtıcısına yatırım yapmayı da düşünebilirsin. Bu ısıtıcılar evi ısıtacak olsa da, bir havalandırma deliğinin yanına yerleştirilmeleri gerekir, aksi takdirde karbon monoksit birikmesine neden olabilirler. 3. Gerekli elektronik cihazları şarj etmek için arabanı kullan. Arabana gitmek için dışarı çıkabiliyorsan, kesinlikle gerekli olan elektronik eşyalarını şarj etmek isteyebilirsin. Aile üyeleriyle iletişim kurmak için cep telefonları ve şarj edilebilir fenerler gibi, elektroniklerini arabandaki çakmaklıkta, araba aküsüne bağlı olan, şarj edebilirsin. Pişirmek. 1. Bozulabilir yiyecekleri buzdolabında soğuk tut. Bunu yapmanın en iyi yolu, bir blok kuru buz satın alıp, onu gazeteye sarmak ve buzdolabına koymaktır. Bugün kuru buzu nereden satın alabileceğini öğren, böylece acil bir durumda nereye gideceğini bilirsin. Buzdolabını ve derin dondurucunu yalnızca kesinlikle gerekli olduğunda aç. Buzdolabını ve derin dondurucunu, sıcaklığı içeride tutmak için kalın battaniyelerle de kapatabilirsin. Battaniyelerin buzdolabı veya dondurucu havalandırma deliklerini kapatmadığından emin ol. 2. Önce çabuk bozulan yiyecekleri pişir. Depoladığın çabuk bozulmayan yiyeceklere dalmadan önce, buzdolabında bıraktığın çabuk bozulan yiyecekleri pişirmeyi düşün. Bunu yalnızca kesintinin ilk gününde yap çünkü soğutulmuş yiyeceklerin çoğu, 4,4 santigrat derece üzerindeki sıcaklıklarda, 2 saatten uzun süre bekledikten sonra yenmemelidir. Bu kuralın istisnaları sert peynirler, işlenmiş peynir, taze meyve ve sebzeler, tereyağı ve ekmektir. 3. Gaz ocağında pişir. Elektrik kesintisi sırasında, bir gaz ocağına sahip olacak kadar şanslıysan, yemeğini pişirmede sorun yaşamaman gerekir. Aralıkları elle yakman gerekecek, ancak bunun dışında sorun olmamalı. Evini ısıtmak için asla gazlı ocak veya fırın kullanma. Bu cihazların amacı bu değildir ve evindeki karbon monoksit miktarında tehlikeli bir artışa neden olacaktır. 4. Propan ve bütan kamp ocaklarını çıkar veya ızgaranı kullan. Bir kamp ocağın varsa ve elektrikli ocakta yemek yapamıyorsan, o zaman o propan veya bütan kutusundaki tozu üfleme zamanıdır. Bu kamp sobaları aslında normal bir gaz sobası ile aynı şekilde çalışır. Izgara ve mangallar da elektrik kesintisinde çalışacaktır. İçeride kullanmadığından emin ol, aksi takdirde karbon monoksit birikmesine neden olabilirler ki, bu çok tehlikeli olabilir.
5. Gerekirse ateş yakmaya hazır ol. Şöminen varsa kullan. Aksi takdirde, arka bahçende kamp ateşi yakman gerekebilir. Karartmaya eğilimli bir bölgede yaşıyorsan ve şöminen yoksa, kamp ateşi alanı için arka bahçenin bir köşesini ayırmayı düşünebilirsin. 6. Mümkünse yemeğe çık. Evinden ayrılabilirsen dışarıda yemek yemeyi düşünebilirsin. Evde kalmak zorunda kalırsan büyük olasılıkla biraz çıldıracaksın, bu yüzden gün içinde yemek yemek için dışarı çık. Aniden ve beklenmedik bir şekilde güç kesilirse paniğe kapılma. El fenerlerini koyduğun yere sakince ve dikkatlice yürü. Sağlığını diri tut, durma, düşme, üşütme, fazla düşünme, bunlar nacizane tavsiyeler, sen artırabilir, kendine yatırımını yapabilirsin, sağlık ve esenlikle kal, İnşallah bu yıl ve sonraki yıllar esenlik, sağlık, güzellikler getirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.